Ali himmet aldı pirinden, yaz yazarsam kurbanının kanından, Muhammed Ali'nin hem nurundan, kurbanınız kabul olsun erenler.
Ya Muhammed Ali.
Muhammed Ali'nin alın nurundan, kurbanınız kabul olsun erenler.
Bismillah, Allah Allah. Günlerimiz, akşamlarımız hayrola, hayırlar fethola, şerler, kötülükler defola. Meydanımız abad ola, hizmetlerimiz kabul, muratlarımız hasıl ola. Münkür münafıklar mat ola, dualarımız kabul, muratlarımız hasıl ola. Hak Muhammed Ali yardımcımız, gözcümüz ola. İbadetlerimiz kabul ola. Tuttuğumuz ileri gider, gönüller sevinçle dola, fakir fukara mamur ola. Üçler, beşler, yediler, on iki imamlar, on dört masum paklar, on yedi kemenbesler, kırklar. Meydan-ı alimizde bulunan canlarımızla ve bütün dünya üzerinde var olan tüm can kardeşlerimizle doğrusunu, düzgününü, hayırlısını vere. Erenler, evliyalar, cümle mühim canlarımızın birliğimizden, birliğimizden, kardeşliğimizden ayırmaya. Dertlerimize derman, gönüllerimize iman, hastalarımıza şifa, borçlarımıza edalar nasip eyle. Gökten hayırlı rahmet, yerde hayırlı bereket ihsan eyle. Dert verip derman aratmaya, münküre münafıklığa dalatmaya, her türlü şerden, dertten, afetten, savaştan, insanlık dışı hal ve hareketlerden uzak eyle. Cümle insanlığı doğruluktan, dürüstlükten, iyilikle başbeden eyle. Cümle cihanı, barışı, kardeşliği, güzelliği, iyiliği vere. Kimseyi namerde, zalıma, zulüme muhtaç eylemeye, düşürmeye. Nur-u Nebi Kerem Ali Gülben Hünkâr Bektaşi Veli, dil bizden nefes haktan, yakın da haktan uzak. Gerçek gül benim Mevlam Canlar, şimdiye kadar yaptığımız bütün on iki hizmet, on iki hizmette yaptığımız bu görevler, işte meydanımızı temizlemek, ışığımızı yakmak, yakmak, diş bedeni temizliği dediğimiz, abdest dediğimiz tezekarımızı, bunların hepsi bizim gönülden, candan, meydanımızın temiz olmamasından değil yahut da bizim başka bir şey buranın kirli oluşundan değil. Bütün yapılan bunları, bütün yapılan bunları sembolik olarak, çünkü biz diyoruz ki bir ten, ten ile bedenin tenin temizliği, yani beden ve diş görünüşte bedenin tenin temizliği, diğeri ise işte gönülü, gönülde ruhumuz.
Beynimizi, bütün azalarımızı temizlemek. Buradaki sembol olarak yaptığımız bütün içimizdeki o kötülükleri, kinleri, kibirleri söyledik. Meydana geldik, bunları anlattık. Birbirimizle razı olduk ve o kinleri, pislikleri temizledik. Yoksa bizim herkes, bütün canlarımız abdest suyla yapılan temizlik, beden temizliğinin belki beden abdesti diyebiliriz ama bizdeki abdest ruhunu, gönlünü, bütün iç abdestidir, iç temizliğidir. Onları yapmak. Herkes buraya geldiği zaman duşunu, temizliğini yaparak geliyor. Mühim olan o güzel ışığımızı biz bunu yakarken buranın aydınlanması, buranın şeyi, fikirlerin, düşüncelerimizin, kendi gönlümüzün ışık, diğerlerine de ışık tutabilmek için bunlar hepsi sembol olarak insanlığa, insanca yaşamımıza yardım eden olsun diye yaptığımız şeylerdir. Yani bu sembolik olarak bunları yap, yaptık. Bunu, şimdiye kadar yaptığımız hizmetlere normalinde bütün cemlerimde ben şeyi, bütün cemlerimde burada şey olduğu için burayı biraz daha değişik yaptım. Bütün cemlerimizde daha rızalık almadan, yani burada rızalığı da önce önemli. Buraya kadar herkesi öğrensin diye biz öğreti cem falan diyoruz da cemin öğretisi olmaz. Cemde herkes işte gelip burada görecek, yaşayacak, bunu tadacak ki burada da onun okulu olsun. Yoksa burada tam o esnada işte bazı canlarımız yaptığı hizmetleri, buradaki boşluğu da niye bir boşluk vardı? beş altı senedir, yedi yıldır burada bu türlü işler yapılmamış. Bu kültür merkezinin olmayışı, sizlerin, dedelerin gelip gidemeyişi, birbirinizden hal olan olamayışı bak bizi nerelere götürüyor. Yavaş yavaş onları daha önceden herkes öğrenir. Yani buraların okul olabilmesi için yaparak da öncelik yaparak öğrenmemiz lazım. Buraya kadar herkesi ben bütün cemleri alıyorum. Buradan sonraki işte ikrarı demin size aldığım, başta aldığım şeyi bundan sonrasını alıyorum ben aslında en şeyinde. Ondan sonra da cemimizi mühürlediğimiz zaman, cemi bağladığımız zaman, kilitlediğimiz zaman ne içeri girmek ne de dışarı, dışarıdan içeri almak. Kimseyi ne içeri alıyoruz ne de dışarıya bırakıyoruz. Çünkü ondan sonrası tevhid, hak ile hak olma aşamasıdır. Ondan sonra şimdi şu arada gene süpürgeciler şu meydana bir süpürge çalsın. Ondan sonra cemimizi mühürleyeceğiz, cemimizi bağlayacağız ve ondan sonrasını da devam edeceğiz. Yine İsmi Şah, Allah hizmeti geldi. Allah, Muhammed, Ya Ali.
Bismişah Allah Allah.
Allah Allah.
Biz üç bacıyız, guruhu naciyiz, kırklar ceminde süpürgeciyiz. Süpürgeci Salman kor olsun, Yezid ile Mervan.
Allah Allah.
Zuhur etsin Mehdi, sahi bir zaman. Allah, eyvallah, nefes pirdedir.
Hizmetiniz kabul ola, yüzünüz ak ola, yoluna hizmet ettiğiniz erenlerin, pirlerin hüsnü hürmeti üzerinde hazır ve nazır ola. İnsanınızı, yolunuzu güzellikle, barışla, insanlıkla dolu ola, yolunuz açık, işiniz rastgele. Bir bizden nefes hünkârı pirden ola. Gerçeği hü mümine ya. Oturun yerinize şimdi. Bismillah, Allah Allah. Evvel başta Muhammed Mustafa'ya ve onun ehli beytine selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi nuri azametike ya Allah, ya Allah, ya Allah ve bi nuri mürüvvetike ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ve bi nuri sırrı velayetike ya Ali, ya Ali, ya Ali. Edriniki, edriniki, edriniki ve Allahümme teala yetiş ya Ali, yetiş ya Ali, yetiş ya Ali. La feta illa Ali, la feta illa Zülfikar. Her belayı kazayı def eyleye perverdigar. Yezid'in boynunda gitmesin tığ ile teber. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Müminin gönlünden gitmesin levli ve nehar. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. İmam Cafer buyruğunda budur müteber. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Bel cemali Muhammed, bel kemali İmam Hasan, İmşah Hüseyin, Ali Pirgilere verelim Cenab gönülden bir selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Cemimizi mühürledik. Allah'ın emriyle bir hisar yaptım. Cebrail'in mühürüyle mühürledim. Hasan Hüseyin'in kilidiyle kilitledim. Ya Allah, ya Allah, bu cemaati, bu insanları sana ısmarladım. Bunların cemaatini, cemini, dileklerini kabul eyle. Var ise bir eksiklere, noksanlıkları keremine, rahmına bağışla. Pirin yolundan, bu erkenden, bu yoldan, Ehl-i Beyt'in didarından, katarından mahrum eyleme. Bir bizden nefes hünkârı pirden ola. Gerçeğe hü mümine ya.
Muhammed Mustafa ya Şah-ı Merdan, Ali el Murtaza, sana sığındım.
Allah Allah.
Hatice Fatıma, Hasan Mücteba.
Hüseyin Kerbela sana sığındım.
Allah Allah.
Hüseyin Kerbela sana sığındım. İmam Zeynel ile Muhammed Bakır cennet bahçesinde bülbüller şakır.
Allah Allah.
Cafer-i Sadık'a erdik çok şükür. Kazım Musa Rıza sana sığındım. Kazım.